Sabit, iyidir. Boş değiller.
Niye kafana soktun? Kafana
Kapağında deneyeceğim ya. Nasıl açı?
Yani böyle.
İyi değil mi?
İyi.
Mis.
Çok kötü değil yani.
Yukarı bakmıyor. Önde.
Böyle bakmaza kesin.
Hafif önde.
Düz, düz dursana sen. Bana dur.
Benim duruşum bu. Normal duruş bu.
Bir tık kaldırabilirsin. Genel açıyı almak için de bir tık kaldırabilirsin. Bir tık sadece. Yani milim yani. Bir tık yukarıya.
Şu yaptım.
Tamam doğru.
Haydi bakalım. Ateşlerin takımıyla oynuyoruz gene. Bizim için bir salı günü klasiği. Yalnız ateş yok her zamanki gibi. <laughs> Rakip kaleci Melih. Adını yanlış söylemiyorum umarım. Kusura bakma. Yanlış hatırlamıyorsam Coşkun abinin oğlu. Parmağı kırılmış. Büyük geçmiş olsun. Çok ters gelmiş. Çok sıkıntılı pozisyonmuş. İnşallah ameliyatla bir şekilde kurtarırsın. Kısa vadede dönersin. Senin yokluğunda David geldi kaleye. Rakip kalede. İnşallah güzel maç olur. Oğuzhan, topu biliyorsun, bizim top. TFF Süper Lig.
Neydi adı bunun?
<laughs> Asuman.
Ha tamam.
<laughs> Asuman'ı üzme.
İnşallah hadi bakalım.
Rakip gördüğün gibi bembeyaz.
Aynen.
Bizde çok faullü oyun yoktur.
Ya hepsi Quaresma gibidir ya.
Ha. Biz temiz oynarız. Onlar da biz de çok oyun durdurmayız, faul yapmayız ama bir şey olduğunda direkt durursun. Zaten sana güveniyorum. Sen akıllı adamsın, sakin adamsın. <laughs> İkili savunmanın önünde Mehmet oynuyor bugün. Oğuzhan'ı sağa attık. Özgür'ün yerine. Hadi güzel maç olsun beyler.
Aynen.
Ben yok. Ben ısınmadı. <laughs>
Abi bir daha diyorum.
1-0 öne geçti rakip. Kötü oldu ilk ataktan. Bu ne kadar hızlı bir başlangıç oldu böyle ya. Evet. <laughs> Kolay maç olmayacak belli oldu. <laughs> Oo, Ertuğrul iyi geçti şansa. Ah be. Özgür gördün solunda. Harikasın be Mehmet. Sağında. Şu kamera muhabbetine ısınmadan başladık aslında. İyi olmadı. Batu arkanda. Harikasın. Çok güzel be.
Allah Allah.
Mehmet 10 numara. 1-1 berabere. Bırak. Olsun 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 olsun. Aferin Ertuğ. Yavrum.
Kalede var. Tamam. Devam devam devam.
Çok güzel çok güzel çok güzel. Oğuzhan. Rahatsın rahatsın rahatsın. Harika harika.
Solda.
Tatlı.
Bekle.
Bel. Al gülüm ver gülüm. Hiç kimse yok. Çok güzel. Yürü yavrum.
Çek.
Zor gider. Zor gider. Maç eksiği var.
Çok iyi. Yavrum. Kafa da kolay olmuyor be. Sürekli elin ister istemez kameraya gidiyor. Ve kafada kamera sabit durmuyor işin kötüsü. Kendi belli bir ağırlığı var. 200 gram kadar. Pozisyona bağlı sarsılıyor. Aferin, aferin, aferin. Güzel, güzel, güzel. Acelen yok. Harika. Mis. Haydi bir birden devam. Harika be. Çok iyi. Özgür. İyiydin. Şut tercihi erken olmadı mı? Sağında adam vardı.
Vardı. Haydi.
Ha vur canım, vur da. Ha o da var. <laughs> Tahrik oldun. <laughs> Asuman'ı öyle görünce. <laughs> Güzel hareket. Güzel hareket. Devam, oyna oyna, çıkmadı, oyna.
Ulan sakatlanacağız diye kaçtım.
<laughs> Ver, geri ver. Harika. Çok güzel. Tatlı. Harika, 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 harika. Ta arkana attım, arkana attım. Arkana attım. En sağda, en arkada, en uzakta. Harika geldin Oğuzhan.
Çok iyi be. Sıçtı nasıl açacağım?
Bırak.
Güzeldi güzeldi.
Adamın aklını aldın ha. <laughs> Topa vuramadı. <laughs> Özgürlük kademe. Onur burada kal. Soluna bak Onur. Helal olsun be Oğuzhan. Helal olsun be. Aslanım benim. Kimi getirsen boş dönmüyor. Atıyor da geliyor. <laughs> 1-0. Çok iyisin Oğuzhan. Onur. Onur yanında. Onur önümde. Batu yanında. Önümde.
Var, temas var, duydum, pıt dedi. Direkt çizgi sabit senin kale. Adam al, adam al. Birebir. Hiç beyaz yok. Bırak, bırak. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Hızlı başlamak zorunda değilsin. Çok güzel, çok güzel. 1-0. Çok göstere göstere attı be. Kameramızı düzeltelim. Arka direğe kesecek. Sizin o. Ben yokum. Harika. Aslan parçası be. Aslan be. Oy tatlı. Bak ne güzel atıyor. <laughs> Arkaya bak. Özgür en arka. Özgür en arka. <laughs> Sen bana ben sana, adam vurdu. Güzel güzel pas ha. Çıkamadım. Özgür kırmızı ışık yanıyor mu? Rakip oyuna hareketli, istekli baş. Oo Özgür. Bir Özgür klasiği. <laughs> Bu sefer sol ayakla deniyor. <laughs> Önümde. Harika Oğuzhan.
Süpersin be kral.
Sokayım ya. 2-2. Berabere. Önünü kapayamadık. Kapayamadım. O top geçer bir şekilde atarlar. Şu an çıkamıyoruz işin kötüsü. Dışarıda olsun lütfen ya. <laughs> İyi misin?
Çok güzeldi ya. Tam vuramadım.
Zor zor top. Zor top. Zoru deniyoruz. Zoru deniyoruz. Garip işler deniyoruz. Allah'tan bir şekilde kaptı Onur.
Ellerimizi kullanacağız. Güzel. Sağda. Harika. Devam. Çok güzel.
Acele yok.
Olsun, devam. Çok güzel. Oyna, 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 oyna.
Hadi.
Aferin Oğuzhan. Bırakabilirsin. Çok güzel Batu. İnce gördün. Mehmet çok güzel. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Batu nedense şu an bir duraksıyor. İnşallah sakatlık bir şey yoktur. Hayır. Hayır. Çok iyi pas. 1. 3-2 öne geçtiler. Topu erken kaybediyoruz. Top bizde kalsın. Top bizde kalsın. Daha garanti. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Orta mı yapacak o? Orta mı yapacak o?
Ah be pardon.
Bırak!
Lan gaza geldim.
Özgür gene bir şeyler deniyor. Oo, Özgür için zor top. İyi yetişti gene. Solun boş. Onur geri. Gene bir şeyler zorluyor. Abi bu ne ya? Oğuzhan ön direk. Çık, çık, çık. Aslan! Batu iyi misin?
Batu'nun sıkıntısı var. Oyna oyna. Ondan ses yok. <laughs> O iyi. Garanti be gülüm be. Garanti be gülüm be. İyiydi, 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 iyiydi. Şaşırttın beni. Çok iyi. Solda boş. Güzel geldin. Yüksek arka direğe mi kesecek? Yapma. Çekil önden. Koy başla, koy başla, koy yere. Bak soluna. Harika, harika. Acelen yok, gel. Aha adam geçti. <laughs> Ama kötü yere gitti. Ne yapacak? Orta mı? Pas, tehlike. Harika, oyna. Anasını avradını ya. 4-2. Nasipli mi adamlar anlamadım ki arkadaş ya. Maçı bitirebilecek misin?
Bir 30 saniye dinleyelim de. Devam et abi.
Hayda. Aferin Mehmet. İyiydi, iyiydi, iyiydi. Olsun.
Onun bacakları bir şey oldu ya.
Kuvvet alabiliyor musun yere basınca? Eksiğimiz var. İyi mataram vurdu. Asuman bizden yana. 4-2. Bekle bekle 2 oldu.
Batu devam edebilecek mi acaba? Kendini zorluyor gibi şu an Batu. 2-0.
Hala mı aynı? Halı saha çekmiş yani. Başka şansı yok. Adamı tek tek yapsam.
Ruslar gibi yedek getirmeliyiz biz de ya. <laughs> Aşil tendonlarda mı bir sıkıntı var?
Şuralarım ne diyorsanız.
Aa.
Yok şey yapabiliyorum ya, sıkıntı yok da.
Ters yeri. Benim kavalın üstüne oluyordu Batuhan'a olan ama yorulduğum zaman falan böyle yokuş çıkarken. Şurasına oluyor, benim burama oluyordu. Onun dışa oluyor nedense. Şu an için. İnşallah ısınınca ızdırabı azalır. Yoksa zor yani. Onun için de zor. Takım için de zor. Oy pasa bak. <laughs> Bu ne arkadaş? Bırak! Zor top ama iyi kontrol etti gene. Boşluk bulamıyoruz şu an. Özgür'ün yokluğunu arıyoruz. Oğuzhan'ı oyuna dahil edemedik. Oğuzhan yerinden kayboldu. Sola gitti. Acaba Oğuzhan'ı sola mı çektik biz? Evet, Onur sağda, Oğuzhan solda. Oğuzhan'da sol ayak varsa harika, harika, harika. En güzeli, en güzeli. Uzun olursa kaybetme riskimiz var. İsabet oranı düşer. Top kontrolü zorlaşır. Uzuna gerek yok. Çok güzel, çok güzel. Kafa kamerası için yanlış maçımı seçtim ben ya. <laughs> Kale arkasındayken rahattık.
Harikasın Özgür. İyi savundu tek başına. Ah be Ertuğ. Özgür solunda. Hey! Yanına. Topuk verir. Harikasın, harikasın, harika. Hayda. Aferin Batu, aferin Batu. Aferin Özgür.
O topu gelmezdi bana.
Çok zorlama kendini ha. Sen bize bir maç için değil, her zaman lazımsın. En kötü bu maçı kaybederiz. Özgür'ün kademi Oğuzhan. Oğuzhan solundasın. Özgür gelince çık. Önümde. Solumda. Aferin. Aferin Ertuğrul. Çok tatlı be ama zor. Onun için zor. Onun için zor. Şut Mario.
Abi kademeye girdim.
Kolay olmayacak bugün. 5-2. Fark 3. Olsun. Sizin golleri çekiyoruz en azından. <laughs> İleride üretkenliğimiz çok zayıf. Çok zayıf.
Güzel, güzel girdi vallahi.
Pozisyon bulamıyoruz.
Nasıl bulacaksın?
Rahat savunuyorlar şu an.
Önüne gelen yapıştırıyor.
Hareketli bir oyuncu her zaman fark ettiriyor ya halı sahada. Mücadeleci oyuncu, hareketli oyuncu. Yıpratıyor. Rakibi bozuyor. Sokayım böyle işe ya. 4-0. Kafada yeter. Kafada yeter.
Ah be, çok tatlıydı, çok tatlıydı. Güzel, güzel. 4-0 haydi beyler. Skora bakma, oyun oyna, gol atalım. Bir şekilde yakalayacağız, haydi. Harika be. Devam. Geri.
Kale sende. Bravo. Dedim arkaya doğru atarsın.
Arkada yer yok da öne gelirsin diye.
Ben de öyle lan. En son solda yaptım.
Ah be.
Atışından aldım, kaçırdım.
Kaleye vurur ne yapar? Kamera kafada değilken çok rahat. Kafada zor oluyor. Cidden. Bırak!
Rahat.
Rahat ol. Helal be. Oo.
Gel gel.
Dışarıda. Güzel. Bunlar maçın kırılmanları olabilir. Özgür. Batu senle başlıyorsun. Ben de kal. Geri pas yapmayın beyler ya.
Beyler çağımızın futbolunu oynayalım. Geri pas yapmayın. O ne yapacağını şu an kestiremedim. Harika be ya. İyi savunuyor.